Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi pazarlar diliyorum ve iyi haftalar diliyorum. Hepinize bol şans, bol kazançlar. Güzel bir hafta yine bizleri karşılayacak. Bundan sonra kolay kolay kötü bir hafta olmaz. Özellikle borsa tarafındaki geri çekilmeler konusunda da olanı biteni anlamaya çalışın ve bugünlerin de kıymetini bilin derim. Şimdi ben tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı son günlerde yaşanan gelişmeleri kabaca bir değerlendireceğim. Aslında biraz da geniş kapsamda değerlendireceğiz bugün itibariyle. Şimdi kur tarafında bir geri çekilme tartışması var. Acaba 30'un altına gelir mi gelmez mi? 30'un altına kur gelmez. Kur 30 lira bandından döner. Bu şimdi birazdan inceleyeceğiz. Ben uzun bir süredir kur tarafıyla alakalı net konuşmuyorum ama şimdi konuşayım. Diğer taraftan Merkez Bankası'nın ve diğer merkez bankalarının faiz oranlarını bir takip edin. En son ne zaman faiz artırımı kaç oranda yapılmış ve bir sonraki faiz toplantılarını yine Investing'den görebilirsiniz. Onun haricinde şu andaki politika faizinin grafiğini görüyorsunuz. Geçmiş yılları baz alın. Bakın burada 94'te nerelerdeymişiz? 2000 krizinde nerelerdeymişiz? Sonra belli bir süre tekrardan düşüp tekrardan yükseldik ve bugünlere geldik. Bugün de %50 seviyesindeyiz. Bu grafiklerde tabii trendleri vesaire yine hepsini takip edeceksiniz. Edeceğiz değil mi? Ama siz şunu istiyorsunuz. Ya biri bize gelsin, şunu şuradan al desin, sat desin. Bunu siz sürekli olarak takip edemezsiniz. Bunu siz kendiniz okuyacaksınız. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Diğer mevzu da geçen hafta şu olay dillendirildi. İşte belli başlı sözde analistim diye ortada geçiren kılıksızlar milleti velveleye veriyorlar ve gecelik faiz oranlarında düşüş başlamış. Ve faiz indirim hazırlığı da yapılıyormuş. Şimdi arkadaşlar bakın, %47 ile %53 arasında gecelik faiz oranlarında bir değişiklik var. Bu Borsa İstanbul'un kendi sayfasından buradan da bakabilirsiniz. Türk lirasının gecelik referans faiz oranını gösteriyor. Bu da bunun Investing'deki grafiği gördünüz. Yani şunun Investing'deki grafiği bu. Tamam, burada da artık zirve seviyelerine geldiğimizi biliyoruz. Biz %55 seviyelerinin çok fazla üstüne çıkılamayacağını, ben size %8'lerden %20'lere, %30'lara faizler geldiğinde biz bunları zaten hep tartıştık değil mi? Çünkü bu grafiklere baz alarak konuşuyoruz ve geçmiş grafikten de destek alarak, yani geçmiş ekonomi şartlarından, piyasa şartlarından referans alarak. Bugün CDS puanlarına bakıyorsunuz. Şöyle tarih olarak yine verelim. 2008 yılında 800 seviyesinin üzerindeyiz. Düşüyoruz. Evet, kriz bizi teğet geçti diyoruz. Bakın o döneme geldik.
Geçmişi hiçbir zaman unutmayacaksınız. Teğet ne zaman bitiyor? 2018 yılında Papaz Brunson kriziyle birlikte baş gösteriyor. Kur 7 liraya vurunca oynaklık başlıyor değil mi? Bundan sonra işte bir 570'lere çıkıyoruz. Tekrardan 240'lara, tekrardan 640'lara, tekrardan 270'lere ve en son tarihi zirveyi yeniliyoruz. Burada da 2022 Haziran ve şimdi kademeli bir şekilde tepki yükselişleri vererek bugün 260'lara kadar geriledik. Buradan sonra ne olacak? Buradan sonra önemli bir destek hattının çöktüğünü unutmayacaksınız. Piyasadaki şişirme analizlere kapılmayacaksınız. Kolay kolay bu saatten sonra CDS'lerde yukarı yönlü hareketler göremezsiniz. Hatta 150 seviyelerine kadar bu mali sıkı politika adımları devam ettiği sürece bu gerçekleşecek. Şimdi CDS neydi arkadaşlar? Borç riskinin yükselmesi, yani kredi riskinin arttığı anlamına gelir. Biz bunu daha önce yaşadık. Gördüğünüz gibi 2022 6. 7. aylarında zirveyi, sonrasında seçim ayaklarına deprem mevzular oldu vesaire. Piyasada biraz zaman oynama süreçlerini gördük. Ama adımlar da atılınca en sonda sıcak para girişi de başlayınca ülkeye, bakın ne zaman? 2023 11. ay, yani Borsa İstanbul'daki yabancı takas oranlarının zirve seviyeye ulaşması, ilk dikkat çeken zirvelere ulaşması. Bunu hisse özel analizlerinde size ben paylaşmıştım. İşte orada ne anlatılıyor sorusunun cevapları da burada ayrıntılı bir şekilde veriyorum. Normalde bu kadar detaylı video çekmeye gerek yok. Çünkü bunun kıymetini birçoğunuz bilmiyorsunuz. Siz başka işlerin peşinde sürekli olarak dolanmak istiyorsunuz. Çünkü siz doğru bilgiyi, net bilgiyi kabullenmiyorsunuz arkadaşlar. Bu saatten sonra para gelişi devam ettiği sürece CDS zaten yükselmeyecek. Döviz kurunda da doğal olarak sürpriz yükseliş beklentileri oluşmayacak. Bunları arkadaşlar hazır olacaksınız. Ve bugün Borsa İstanbul tarafına bakıldığında da bir bankacılık holdingle birlikte ufak bir rally gördük. Yani bu çok ufak bir rally aslında. Bu çok büyütüldü. İşte diğer tahtalar, diğer firmalar, diğer sektörler yükselmiyor. Sadece bak gördünüz mü yine bankalar, holdingler. Ya arkadaş bir sakin olun. Ülkede yabancı yatırımcının gelmesi için, yani burada çok cazip faiz oranları var değil mi? Sıcak paranın zaten geliş sebebinin ana amacı bu. Bu para hem borsada dönecek hem faiz tarafında dönecek. Her yerde dönecek ki Normalleşelim. Şimdi bugün bankalarla holdinglere para girdi. Bir miktar para çıkışı var. Daha ne istiyorsunuz size? Yani trade fırsatını sunuyor piyasa. Siz bunu okuyamadığınız sürece, bunu değerlendiremediğiniz sürece zaten sizin yatırımcı olma gibi bir düşünceniz asla olmasın. Bakın sert konuşuyorum gibi size gelebilir ama yanlış işlerle uğraşıyorsunuz. Şimdi ben maaşı çalışan biriyim. Finansal okuryazarlığım yok. Ama elimde de iyi bir miktar nakitim var kendime göre. Bugün örnek işte 30-40 bin lira maaşla çalışıyorum. Ev kiram yok. Borcum harcım da yok. Elimde de 1 milyon 2 milyon param var. Nerede değerlendirebilirim? Eğer yatırımcı olmanın bilincini taşıyabilecek isen burada borsa tarafında şansını değerlendirebilirsin. %50 portföyünle birlikte, yani 2 milyonun 1 milyonunu borsada değerlendirebilirsin. 500'ünü mevduata yatırabilirsin. Bana uygun ya da dini görüşme ters değil vesaire, işte Müslüman bir ülkede yaşıyoruz. Bu tarz değerlendirme yaparak 500'ü de sürekli olarak nakitte bırakarak arkadaşlar sürekli olarak bir trade fırsatını yakalayabilirsiniz her koşulda. Ama bugün en avantajlı yer borsa, bunu unutmayacağız. Daha burada çok gidilecek alan var. Kur tarafında bakıyorsunuz, şöyle aylık baza geleceksiniz. Mumlar aşağıda 9 aylık ortalama değeri gösteriyor. 30 lira seviyelerini gösteriyor. Ve harekette aşağı yönlü bayılma isteğini görüyorsunuz. Bakın bunları değerlendirmiştik. Yani tamam, yeni bir döneme bu girdik. Yeni dönemde bir çöküş olmayacak zaten, bunu biliyorsunuz. Burada dolar TL'nin aylık bazdaki grafiğinde size ne söyledik arkadaşlar? Referans seviyeleri değil mi? Geçmiş bazda artık 30'un üzerinde 30'un altında bir kur göremeyiz dedik. Şimdi gelirse buralara gelecek. Şu anki gidişata göre burası arkadaşlar destekleniyor. Şöyle biraz daha netleştirelim. Bakın daha önceki kırılımlarda bunları da grafiklerinizi zaten yakınlaştırdığında göreceksiniz. Yani 32 seviyesindeyiz. Gelirse 30'a bir onaya gelecek ki mumlar da zaten şu anda bu oluşumları destekliyor. Yaz sezonunun gelmesiyle birlikte kur zaten doğal olarak yavaşlayacak. Kur artışı, hatta aşağı yönlü hareketler. Sıcak parada girdiği için piyasada bir döviz sıkıntısı yok. Aksine piyasada şu anda risk teşkil eden fazla Türk lirası sürekli olarak toparlanıyor. Bu da TL'nin reel değerini artırıyor. Konut balonu patladı. Otomobil balonu patladı. Bunlar bir yatırım aracı olmaktan çıktı. Artık yatırımcı olmanın bilincine varın. Bugün konut tarafında %40'a kadar vergi tartışılıyor. Muhtemeldir ki gelecek.
Bu vergi olayı %40 yetki mevzusu hep borsaya, altına, dövize yöneltilerek analizler yapılmıştı. Ben yanlış düşünüldüğünü söylemiştim bunun. Çünkü eğer direkt olarak borsada, dövizde, altın taraflarında vesaire, fon taraflarında böyle bir vergi sistemi zaten direkt olarak devreye girer ise o zaman siz sıcak paranın S'sini unutun. Böyle bir dünya olamaz yani. Yani gelirse bile çok ufak miktarlarda incitmeden gelir. Bu detayı da unutmayın arkadaşlar. Mevduat tarafında da gevşemeler devam edecek. Hatta %50'nin altına da hareketleri takip ederiz bu grafiklerde. Bunu da buradan söyleyeyim. Çünkü yardımcı araçlarımızı burada baktığımızda sıfır bölgesinin altında günlükte hareketler inmiş durumda. <clears throat> %55 belli bir 2-3 ay gibi süre verildi. Sonrasında bu işin zaten yürümeyeceğini biz biliyorduk. O yüzden beklentilerinizi çok üst düzeyde korumayın. Yıl sonu enflasyon ve kur beklentileri tartışılıyor. Ortalama yıl sonu %40 enflasyon baz almak en doğrusu olur. 1-2 puan altında, 1-2 puan üzerinde sizi ne öldürür ne güldürür. Kur tarafı ise bunu zaten değerlendirmiştik. ABD enflasyonu, Türkiye enflasyonunu baz alarak kanalımızda bir analiz paylaşmıştık. Bunu da zaten topluluk bölümünde de hatırlatmıştım size. Oradan da bakabilirsiniz geçmiş videolardan. Yani kabaca 36-38 bantlarında bir kur hedefi şu an için görülüyor. Yani 40 lira ve üzeri şu anki gidişata göre bir kur mümkün değil. Aksini iddia ediyor iseniz buyurun şansınızı zaten deneyin. Dövize bulaşmamak, hatta gram altına bile yılın ikinci yarısından önce bulaşmak enflasyona karşı bizi üzer demiştik. Bugün görüyorsunuz rakamları. En son altın analizini de yaptık. Akıllı olun. İşte kısa vadede bu grafikler sürekli olarak önünüze çıkıyor. Bütün sosyal medya hesaplarına yayılmış durumda. Gecelikte provası yapılıyor. Şu anda faiz. Ya bu, zaten bu kadar para girişine faizin bu seviyede kalması zaten piyasa bunu kabul edemez. Yıl sonuna bu gidişat eğer devam ederse, bu hız devam ederse bu faiz zaten iki defa iner yılın sonuna. Yani bakıldığında 50-50, 100 ya da 100-100, 200 şeklinde faiz iner. Çünkü para girişi var. İstenilen, o aranan eroin gibi, çok affedersiniz özür diliyorum, ihtiyacımız olan paraya erişim beklentinin üzerinde hızlı gelmeye başladı. Çünkü burada bir avantaj var. Burada bir getiri potansiyeli var. Bunu da biz yılın 2023'ün son çeyreğinden itibaren dile getirmiştik. Hatta o günlerde yaptığımız analizlerde 2023'ün <clears throat> Haziran-Temmuz sonrasında birçok banka, enerji, holding, yani birçok sektörde de özel analizlerde yine gösterdim. Yabancılar takaslarda malı indirdiler. Yani hesaplarına hepsini zorladılar. Şimdi de rahat rahat trade'lerini ediyorlar. Biz de zaten bunlara bakarak pozisyonlarımızı değerlendirdik. Özellikle ben yapmış olduğum işlemleri söyledim. Bugünleri çok konuşuruz dedik.
Takılmayın bunlara. Bunlar zaten aşağı inecek. Bu %50'nin altına oturur. Kademe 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 para girişi hızlandıkça inecek. Bugün Merkez Bankası'na baktığınızda haftalıkta 10 milyar dolar para toplamaya başladı. Toplasın zaten. Yani rezervlerimiz hem net hem brütte çok sıkıntılı seviyelerde. Daha toplamaya devam edecek. Kur korumalı çözülmeye devam edecek. İç piyasada dövize olan talep şu anda bitmiş durumda. Bu uzun bir sürede olmayacak. Bu gidişat zaten CDS'lerde de zaten karşımızda. Hayal kurmayın, hayalle yaşamayın. İşte yıl sonunda döviz eninde sonunda böyle olacak, olmak zorunda. İşte ben AK Parti'ye ters siyasi görüşüm var, ben CHP'liyim, ben solcuyum, işte ben komünistim gibi havalara bürünenler var. Arkadaşlar paranın olduğu yerde siyaset yapmayın. Duygularınızı karıştırmayın. Karı koca ilişkisine girmeyin parayla. Para bu tarz işleri sevmez. Çarpar geçer. Hele hele ki piyasanın böyle önemli görüntülerini görmediğiniz sürece sizi eritirler bu piyasada bakın. Yani sabun gibi eritirler sizi. Akıllı olun, aklınızı başınıza alın. Eğer benim fikrimi soruyor iseniz, benim dilim biraz serttir biliyorsunuz. Görüşüm bu. Tabii siz benim söylediğime göre yatırımlarınızı yönlendirmeyeceksiniz. Ama izleyip göreceğiz. Ben yanılmayacağız demiştim. Bundan sonra zaten yanılma gibi bir durumumuz söz konusu görünmüyor. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı benim kabaca son günlerde sizlere bir baskı mekanizması tarafından yapılmak istenen analizleri çöp etmek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Grafiklere bakın, resmi rakamlara bakın. Ahmet'in, Mehmet'in lafıyla hareket etmeyin. Canım kardeşlerim, hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi davranın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.